Merhaba arkadaşlar. Ben yeni bir seriyi açacağım. Çok zor seriler açıyorum ben. Hem Hay Day serisi hem de birden Counter serisi açacağım şimdi. Şey var ya. He işte o telefonumuzdan video çektiğimizi. Hatırlıyor musunuz? Onu ben hiç YouTube'a yüklememiştim değil mi? Ben YouTube'a yüklemedim. Bu bir savaş oyunu. Gelin. Yorumlara bakalım. Yorum. Yorumlar. Oyun mükemmel fakat oyundaki abi. Yok ya. Merhaba bu oyun. Arkadaşlar tebrik falan ediyorlar oyuncuların yapımcını. Yani çok güzel bir oyun. Yüklemenizi tercih ediyorum. O sırada bir saydayımızı. Dördüncü bölüm değil bu arada bu. Dördüncü bölüm yarın çıkacak. Hatta akşam çıkacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Akşam ama biz dayımlara gideceğiz. Dayımlarda Hüseyin'le oyun oynarız. Saklambaç videosu çekeceğiz. Bu arada. Ben tabletteyim bu arada şu an. Yeni açtığım hesaptan oynuyorum serisi değil bu. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar. Go. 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 Go.
Çok güzel oldu. Kim bilir belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sana taşın altındaki. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım şehrin ey yanlı hilal. Ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletim istiklal. Arkadaşlar biz bu sırada kendi videolarıma bakayım ben. Hayır. Bu bakın. Bu size çok teşekkür ederim.
Öf aman aman ama bıktım.
Görüntülemeye bakın ya. Size çok teşekkür ederim.
Öf aman aman ama bıktım.
Bir dakika bakın. Bakın beğeni sayısı altı yüz otuz üç. Görüntüleme sayısı yirmi bir bin üç yüz dokuz. iki Mart'ta yapmışım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. sekiz gün önce yaptığım yetmiş altı abonemiz var. Heh. Hı. Bu videoları dün çektim. Bakın bunu da gerçekten öyle. Hı.
Onlar arkadan havlar hav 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 hav.
Ya bu bizim video değil.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Heh. Hı. Kanala girdik. Bakın iki dakika önce. Şu anda yüklendi.
Merhaba arkadaşlar. Yeni açtığım hesaptan oynuyorum. Serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
İkinci mi?
Şimdi bakalım çiftliğimizde neler olmuş.
Dur bakayım. İkinci mi?
Uzun zamandır video çekmiyoruz.
Ya nasıl ikinci?
Merhaba arkadaşlar. Yeni açtığım hesaptan oynuyorum. Serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Eh, üç. Tamam üç.
Şimdi bakalım çiftliğimizde neler olmuş. Uzun zamandır video çekmiyoruz.
yüz doksan dört video çektim sizin için. Bakalım yüklenmiş mi? Yükleniyor. Hı. Semi Z'imiz başladı. Bu bu arada birinci bölüm değil bu. Sadece tanıtmak için yapıyoruz. Oyunu tanıtmak için. Facebook'a bağlanalım. Benim telefondaki telefondaki adım Kobarra. Neden bilmiyorum. Ay Kobra. Yılan. Şarjımız bitiyor. Dokundum. He, bakın. İleriye gitmek böyle. Neyse bu arada atış mı yapacağız? Bakın ben bu atışları biliyorum. Ben bunu doldurayım.
Silah düğmesine dokun. Bu çok. Zıplama tuşu neden yok burada? Ee, nasıl yap? Lan, ha. Hey, burayı ben biliyorum. Şuradan el bombası alıyoruz şuradan. Çöp tenekesinin içine atıyoruz. Kolay burası. Tekte. Kolaydı. Bomba yerleştirildi. He, buraya el bombası yerleştiriyoruz. Sonra buralar patlıyor. Ben buraları ezberledim. Geldim. Kobra. Kobra. Güvenli bir yere geç. Heh. Geçtik. Kobra. Benim adım çok güzel. Kapat. Lan! Lan sen ne yapıyorsun benim dibimde? Bu canlansın, hemen vuracağım. Ha, teşekkürler oğlum. Hı.
Mermim. Lan! Tam kafadan. Herkes öldürdük değil mi şu an? Herkes öldü şu an. Hayır, çabuk doldur mermiyi ya. Neyse tamam, öndeyiz. Gidelim gidelim gidelim. Oğlum hayırdır lan size? Hı? Aha, aha. Tam üç kişi öldürdük orada. on dört olduk. Bu arada onlar kaç adam vurduğumuzu gösteriyor. Hayır, doldurayım ben. Hayır, mermi. Mermiyi doldur. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Hayır. Bunun arkadaşı nerede? Oo. Arkadaşı kaçmış. Pusu kurmuş bize. Bak yine aynı pozisyon. Gidin artık. Ben sizi öldürürüm. Bana bulaşmayın. Oğlum. yirmi dört kişi vurmuşuz. Heh, kazandık. üç kişi kalmış bizde.
Arkadaşlar şimdi bu şu anda video değildi. Bu tanıtma videosuydu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Birazdan şey bunun bölümü gelecek, birinci bölümü. Ve geldi. Şu anda.